Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Yine tekrar birlikteyiz. Gördüğünüz gibi elimde beyaz Artistry'nin beyaz maskesi bulunmakta. Gördüğünüz gibi harika bir şey. Evet, bahar geldi. Şu anda hava çok güzel. Rengarenk baharı müjdeleyen güzel maskelerimiz var. Maske tanıtımına devam ediyorum. Çünkü vazgeçilmezlerimden bir tanesi de Artistry'nin aydınlatıcı maskesi arkadaşlar. Öncelikle neden bir maske kullanmamız gerekiyor mesela? Niçin aydınlatıcı maske kullanmamız gerekiyor? Ve evde kendi yaptığımız yöntemler veya da kulaktan dolma yöntemler ne kadar doğru, onları yapmanın faydaları var mı, zararları var mı? Değil mi? Benim fikrim hiç uğraşmayın derim. Çünkü birçok arkadaşım bunları denedi ve hiçbir sonuç alamadı arkadaşlar. En sonunda benim kullandığım maskeleri sordular ve onları kullanmaya başladılar ve çok çok memnun kaldılar. İnanın bana. Zaten cildime de baktığınızda o ışıltıyı görüyorsunuz. Mesela çok aldığım sorulardan bir tanesi işte cildin ne kadar güzel, cildinin güzelliğini nasıl koruyorsun, ne kullanıyorsun? Mesela benim kullandığım krem veya maskeyi bana sorup kullanan arkadaşlar işte ben de öyle durmuyor falan diyor. Ama ben bu ürünleri 8 yıldır kullanıyorum. Uzun kullanım da çok önemli ama zararın neresinden dönsen kârdır. Sürekli sürekli kullandığınızda sizin cildiniz de bu şekilde olacak arkadaşlar. İnanın daha henüz bugün iltifat aldım yani. Birçok kere alıyorum. Ama ben de onun için zaten YouTube kanalı yapmayı düşündüm. Çünkü birçok insan faydalansın. Hani beni tanıyanlar bana ulaşabiliyor. İlgisi olanlar kesinlikle mutlaka kullanıyor. Ama beni tanımayıp işte birçok ihtiyacı olan, yani birçok kişiye ulaşmak istedim aslında. Birçok kişiye ulaşmak istedim. Çünkü ben zaten bu ürünlerin de sponsorluğunu yaptım, halen de yapıyorum ama buradaki amacım benim insanların sağlıklı ürün kullanılması ve memnuniyet elde etmesi, mutlu olması yani. Kendisini iyi hissetmesi. Çünkü bütün bayanlar güzel olmayı ister, iltifat almak ister, beğenilmek ister. Yani baylar da ister bunu yani sonuçta. Onun için diyorum ki beğenilmek güzel bir şey. Önce kendimizi kendimizin beğenmesi daha güzel bir şey. Kendimize olan sevgimizin, saygımızın artması demek. Çevremizdeki insanların bize olan sevgisinin, saygısının artması da demek arkadaşlar. Eğer çevremize de sevgi, saygı duyuyorsak önce kendimizden başlamamız gerektiğine inanmışımdır her zaman ve çok doğru bir yöntemdir diye düşünüyorum. Ve çok uzatmadan maskemin içeriğinde neler var onu anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten mesela Kesinlikle doğru bulmuyorum. Evdeki malzemelerle cilt yüzeyindeki lekeleri yok etmenin işte vesaire vesaire, işte karbonattu, işte oydu, yumurtaydı vesaireydi. Kesinlikle bana göre, benim fikrim, şahsi fikrim doğru bir yöntem değil arkadaşlar ve sonuç elde edemezsiniz, kalıcı sonuç elde edemezsiniz. Hatta cildiniz yıpranabilir. Bu benim kendi tecrübem ve kendi tavsiyem. Hani başka türlü düşünenler de olabilir. Onlara da İtirazım yok, bir şey demiyorum ama bu kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Hiç boşuna uğraşmayın. Cildinizi aydınlatmak istiyorsanız, lekelerden arındırmak istiyorsanız ki yazları gerçekten çok güneşlenen arkadaşlarda cilt lekeleri çok fazla oluyor ve her birimizde olabiliyor yani sonuçta. Onları ne kadar aza indirgersek, gözenekleri ne kadar açarsak, ölü deriyi ne kadar alırsak cildin alt parlaklığı ortaya çıkar arkadaşlar ve ortaya çıktığında da cildin yaşlanması yavaşlar arkadaşlar ve gençleşir. Cilt genç ve taze kalmaya başlar. İçerinde arkadaşlar jojoba tanecikleri bulunmakta arkadaşlar. Lif tohumları var. Çok değerli çiçeklerden elde edilmiştir arkadaşlar. İşte baş katmanlar, orta katmanlar vesaire vesaire. Ama şunu bilmenizi isterim. Doğal Nutriway çiçeklerinden elde edilmiştir arkadaşlar. İçerisindeki taneciklerde lif bulunmaktadır. O tanecikler ciltteki lekeleri tamamen güzel bir şekilde görünürlüğünü azaltır, ölü deriyi alır ve cildin alt tabakadaki aydınlığını yukarı çeker ve cildin parlamasına yardımcı olur arkadaşlar. Haftada gün aşırı da yapabilirsiniz ama en az haftada 3 kez yapmanızı tavsiye ediyorum. Harika bir şey. Mesela birazdan içini göstereceğim ama burada da gösterebilirim. Harika bir şey. Kokusu da sizi böyle mest ediyor. Gerçekten hepsinin farklı bir kokusu var. Bunun kokusu da çok harika bir şey. Şöyle gösteriyorum. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Evet, çok güzel bir şey. Kokusu da denemenizi isterim yani. Çok beğeneceksiniz ve gerçekten bunu da yaptıktan sonra neler hissettiğimi de anlatacağım. Birazdan size göstereceğim. Kullanacağım ve göstereceğim. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Devam ediyoruz. Şimdi size kullanımını göstereceğim. Diğer videolarımı izleyen arkadaşlar muhakkak ki biliyorlar bir maske nasıl kullanılır ama bilmeyenlere nazaran ben de biraz açıklayacağım nasıl kullanıldığını. Ama bunun bir özelliği var. Başlamadan önce anlatmak istiyorum. Bu maskemizi Kullandıktan sonra 7 dakika bekledikten sonra ola ki unuturum. Yüzümüzü yıkarken de masaj yaparak yıkamamız gerekiyor bu maskede. Bunun özelliği bu arkadaşlar. Çünkü ölü hücreyi alıyor. Ölü hücre çıktığı için canlılık kazandırıyor. Geri kalan alttaki parlak yüzey ortaya çıkıyor. Onun için de ona yardımcı olmak için de yıkarken de cildimizi ılık suyla ovalayarak yıkıyoruz. Yani masaj yaparak yıkayacağız. Onu da göstereceğim size. Şimdi birlikte başlayalım. İçeriğini göstermiştim. Harika, hepsi de birbirinden güzel. İçerisinde harika böyle tanecikler var. Şöyle kuru parmak uçlarımızla alıyoruz arkadaşlar. Kuru parmak uçlarımızla şöyle alıyoruz ve bütün yüzeye sürüldüğünde bu arkadaşlar, bütün yüzeye aşağıdan yukarı doğru leke olan bölgelere de sürebilirsiniz. Fakat bütün yüze sürdüğünüzde harikalar yaratan bir maske. Gördüğünüz gibi böyle. Ben devam ediyorum. Ve şu kısımlarda genelde lekeler olur. Harika bir şey. Dudak ve göz kenarlarından sakınarak bütün bölgeye sürüyoruz arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Evet. Sürdük. Tamamen sürdük. Ve ben geri kalanını da elime böyle süreceğim. Çünkü elde de lekeler oluyor biliyorsunuz. Onlar için geri kalanını ellerime sürüyorum. Çok yumuşak bir dokusu var. Kokusu çok harika. Kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Cildim şu anda nefes almaya başladı. Ve cildimi yumuşatıyor. Onu hissediyorum. Derinin alt tabakalarına doğru giriyor arkadaşlar. Erişiyor, ulaşıyor. Ve gerçekten evde kolaylıkla yapabileceğiniz çok güzel bir maske, aydınlatıcı maskemiz arkadaşlar. Evet, nasıl <laughs> görünüyorum? Evet, bu ara her gün bu maskeler çıktı çıkalı her gün yapıyordum. Ama böyle bir video çekeyim dedim maskelerden ki <laughs> yalnız başıma da kalmayayım dedim. Bir şekilde birlikte vaktimizi geçiriyoruz. Ben de bu arada yalnız kalmamış oluyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Bana yazın yani. Yazın. Beğeniyor musunuz? Nasıl?
Daha farklı sorularınız var mı? Yani bu alanda sormak istedikleriniz, bilmek istedikleriniz, yani bildiğim alanda size yardımcı olabilirim arkadaşlar. Ve gerçekten bakın pul pul dökülüyor. Maske artık kurumaya başladı arkadaşlar. Kurumaya başladı. Harika bir şekilde şu anda gerçekten hava alıyor cildim. Cildin gözenekleri tamamen nefes alıyor. Şimdi 7 dakikamızı tuttuk biz. 7 dakika sonra yıkayacağız arkadaşlar. 7 dakika sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maskemizi yaptım. Yüzümü yıkadım, yüzümü ovalayarak yıkadım. Jojoba tanecikleri, çiçeksi tanecikler harika bir şekilde gözenekleri açtı. Şu anda cildimi nasıl hissediyorum? Cildimi rahatlamış, ferahlamış hissediyorum. Cildimin nefes alışını hissediyorum arkadaşlar. Ölü deriden tamamen arındı. Cildim aydınlandı ve gördüğünüz gibi parlaklaştı arkadaşlar. Ve biliyorsunuz maskeleri niçin yapıyoruz? Çünkü mesela cilt bakımı yapıyoruz. Mesela gece gündüz kremleri kullanıyoruz. Ama cildi temizlemeden, temizlemenin öncesinde derin bir temizlik maskeden geçiyor arkadaşlar. Harika bir şey. Böyle kendime baktığımda da ben bile hayretler içerisinde kalıyorum. Bir maske insanı bu kadar mı değiştirir diye. İnanın bana, gördüğünüz gibi cilt bakımlarımı da yaptım. Kendime harika hissediyorum. Hepinize tavsiye ederim. Beni takipte kalın. Beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.